Evet sevgili çocuklar, herkese merhabalar. Ali Hoca ile Okuma Yazma Öğreniyorum kanalından sevgi ve selamlar. Evet, koskoca bir yılın 29 harfin 29.suna geldik. Bugün J sesiyle beraber, ejderhadaki J sesiyle beraber. Evet, iyi seyirler diliyorum. Bakalım J sesi nerede varmış? O J. Evet, o J'de judo, judo bakın başında. Panjur ortada. Başta jöle, jeton, sonda ruj, jüri, başta plaj, jile, lojman ortada, jet, jet uçak, jet, jip başta, evet masaj, abajur, yine barajda var sonda, baraj, bej, renk olan bej, Japon, Japon, buji, arabalarımızın bujisi, buji, mesaj, telefonla mesaj atmak, mesaj, alerji, evet alerji, ajanda, ajanda, enerjik, ajan ve güvenlik kuvvetlerimiz jandarma, pijama, pijama, deterjan ve jimnastik. Şimdi de geliyor arabamızın garaj, garajı, garaj ve j sesi. Aj, ej, ıj, ij, oj, uj, uj, üj. Büyük j sesinin yazılışını gördünüz. J, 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 Jo, J, Ju ve Ju hecelerimiz ve bej, ruj kelimelerimiz. Ve şimdi de bakalım gelen hecelere. Aj, küçük j sesini görüyorsunuz. Ej, ıj, ij, oj, öj, uj, üj. Evet. J, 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 Jo, J, Ju ve J hecemiz J. Şimdi de bakın kelimelere geliyoruz artık. Jean, Jacques, Jel, jön, ajan, imaj, jöle, jale, jile, mesaj, garaj. Çocuklar, kelimeleri okurken sakın kafanızı oynatmayın. Bagaj. Sadece gözünüzün hareketiyle okuyun. Viraj. Başımızı oynatmıyoruz. Ruj. Alerji. Ejderha. Pijama. Japon. Japonca. Jandarma. Oksijen. Ruj. Mesaj. Jet. Jöle. Jale. Obje. Ajan. Masaj. Jest. Jant. Judo. Enerji. Jülide. Oksijen. Kelimeleri sık sık tekrar etmiş oluyoruz. Japonya. Karşınıza birkaç defa çıkıyor aynı kelime. Japonca. Müjdat. Jilet. Bagaj. Garaj. Sondaj. Röportaj. Pijama. Bakın pijama kaç defa çıktı. Pijamalı. Ejderha.
D, deter, deterjan, deterjanlı, deterjanlı, deterjanlı çamaşır gibi. Pi, pija, pijama, pijamalı, pijamalı, evet, pijamalı çocuk. Tek, tekno, teknolo, teknoloji, teknoloji. Ve cümlelerimize bakalım. Ja, ja, jale. Jale ruj elle. Ju, jü, jü, Jülide. O Japon Jülide. Jülide garaj nerede? Jale bak garaj. Müjde al bu jöle. Jale jöle sür ele. Jale alerji oldu. Müjde jöle sürme. Jale bu baraj. Müjde bu da garaj. Evet sevgili çocuklar, bu sene boyunca öğrendiğimiz 29 harfin 29.suna J sesinin de sonuna geldik. Böylece okuma yazma çalışmalarının harf öğrenme aşaması bitti. Bundan sonrası artık hızlı okuma etkinlikleri olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.